Merhaba arkadaşlarım, abilerim, kardeşlerim, ablalarım. Ne yapıyorsunuz, nasılsınız? Ben de mantı hamuru yoğurdum. Bugün Türkmen mantısını yapacağım. Onun için hazırladım şöyle. Bakın. İç harcı böyle. Kıyma, iki patates kattım. Bir de soğan. Ne kadar soğan olsa tadı iyi olur. Ben beş tane soğan, normal orta boy beş soğan kattım. Şimdi hamurumu açmaya başlayacağım. Hamuru arkadaşlar, tencere, mantı tenceremiz böyle. Kat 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 kat. Buharda pişer. Bakın böyle. Böyle kapağını ben şimdi açtım. Böyle. Altta su olur. Bilenler çoktur bunu. Ha bilmeyenlere de gösteriyorum. Ben mantıyı böyle yaparım. Bu tencerede yaparım. Onu göstereyim dedim size. Arkadaşlar, ben mantımı böyle yaptım. Bu mantı sürpriz oldu. Eşimin yeğeni gelmiş. O çok sever. Kıymasını da almış gelmiş yanında sağ olsun. Ben de yapıverim dedim. Sürpriz oldu, yapıyorum. Bakın şöyle uçları birbirine birleşir. Böyle de yapılır. Şimdi şu da, şunlara da yerleştiririz. Bakın. Yağ, yağ süreceğim, yağlayacağım. Tek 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 yerleştireceğim. Tekrar size çekip gösteririm. Arkadaşlar suyumuz kaynıyor. Şöyle. Şimdi getireceğim, mantıları koyacağım. Su kaynıyor. Bakın böyle. İki kat oldu. Şöyle koydum. İyi de ateş. Kısık ateş olmaz. Bol ateşte. Böyle otuz otuz beş dakika içinde pişecek arkadaşlar. Bakın böyle koydum. Bu buharla pişecek. Piştikten sonra servis ederken sizinle görüşürüz. Arkadaşlar gelin bakın.
Çalışma ve Sosyal Hizmetler söz aldığı asgari ücretin dört bin lira olarak belirlenmesi halinde bunun işverene maliyetinin altı bin beş yüz lirayı bulacağını belirtti.
Mantımız da hazır. Böyle pişiyor. Şimdi bunu şöyle ters çevireceğim.
Maliyetin küçük işletmelere sıkıntı oluşturacağını aktardı.
Cumhurbaşkanı Erdoğan görüşmeler sırasında düşüncelerini açıkladı ama rakam vermedi. Dar gelirli vatandaşlarımızın hayat şartlarını iyileştirecek, onları rahatlatacak bir çözüm olacak ifadelerini kullandığı öğrenildi.
Bakın böyle oldu.
Asgari ücret toplantılarının ikincisi yedi Aralık'ta Türk-İş'te, üçüncü toplantı ise dokuz Aralık'ta TİSK'te gerçekleşecek.
Gelin buyurun. Hep beraber yiyelim. Bu görümcemin oğlunun siparişiyle oldu.
Nihai kararsa on dört Aralık'taki son toplantıda verilecek.
Onun kesesine bereket. Tüm geçmişlerinin ağzında bulunsun. Siz de buyurun gelin. Her zaman beklerim.
Onun artışı sırasında belediye ekipleri ekmek çıktı fırınların çoğunda ekmeğin pahalıya satıldığı tespit edildi.
Misafirim olun, ablalarım, yengelerim, kardeşlerim. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Merhaba arkadaşlar. Biz Seyir Tepesi'ndeyiz. Bakın bizim köyümüzün Seyir Tepesi burası. Şöyle aşağı yol var. Şimdi Seyir Tepesi'ne gidiyoruz. Bu da düğün salonumuz. Kapalı düğün salonu. Şöyle çıkıyoruz. Oğlum ne diyorsun? Şöyle mi gidelim? İyi, böyle gezelim. Şu tarafı gösterelim, dağlardan tarafı. Şurada düğün salonunun görüntüsü. Hiç şu tarafına bakmadıydım. Bu tarafına kendim de sizinle beraber bakacağım. Böyle yükseklikte. Bir de ben yabancı olduğum için çok yeri de ben kendim de bilmiyorum. Görmedim de bazı yerleri. Zaman oldukça, zaman buldukça gelip bakarım oğlumla. Şimdi de oğlumla geldim. Bakın böyle manzara. Köyün manzarası bu. Şöyle şimdi şu seyir tepesinin şu tarafından bakalım. Köy ne kadar aşağıda kalıyor. Burası çok yüksek bir yer. Bu bizim köyümüz. Şimdi şu açıdan da bakalım köyün manzarasına.
Güneşli olduğu için tam net görüne, görünmeyebilir. Kusuruma bakmayın. Dedim ya, çekimde bazı hatalar olabilir. Konuşmada da aynı. Affedin, kusuruma bakmayın. Acemilik. Şöyle de bir bakın. Şu taraftan da bakalım. Şuradan da bir göstereyim. Sonra akşam oluyor. Başka bir zaman buldukça sizi başka güzel yerleri göstermeye çalışırım. Canlarım, ablalarım, abilerim, abone olma, olmayı unutmayın. Abone ücretsizdir. Yorumlar da ücretsizdir. Tekrar tekrar sizi de usandırdım demekten. Yeni abone olanlara teşekkür ederim. Allah razı olsun hepinizden. Bakın böyle. Şöyle. Güneş de tam bu tarafa vuruyor. Şimdi şuradan da bir bakın. Bu köyün <clears throat> ana yolunu da gösterebilir buradan. Heh, gözüküyor. Şöyle. Şöyle manzaramız böyle. Köy manzarasını da gösterdim bu arada. Teşekkür ederim size hepinize. Video izlediğiniz için. Tekrar görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.